Sahi biz neden ayrıldık? Bir an seni karşımda görmek, belki de hiç konuşmadan, bir selam bile vermeden, beni görmen ve başını çevirmen. O kadar kolay nasıl bitirebilmiştin, nasıl? Oysa benim yüreğim ise bir anda seni görünce çılgınlar gibi atmaya başlamıştı, başlamıştı. Belki yine konuşuruz, eskilerden de olsa anılar tazelenir de belki sen de üzgün olurdun benden bu kadar çabuk koptuğuna, ayrıldığına. Sahi, sahi söylesene biz neden ayrıldık, neden? Hala nedenini anlamış değilim. Ne olursa olsun senden ayrılmam demek benim ölüm fermanım olur derdin. Ama görüyorum ki o ölüm fermanı sadece bana yazılmıştı. Çünkü sen çok mutluydun, çok. Oysa yüzünde en ufak bir mutsuzluk ifadesi olmadan da yine gülüyordun, gülüyordun. Şakalaşıyordun, neşeliydin, mutluydun. El ele dolaşıyordun birileriyle. Bense o mutsuzluk girdabından hala kendimi nasıl kurtaracaktım? Oysa sana yaklaşmamın, seni sevmemin yanlış olacağını söylüyorlardı, söylüyorlardı. Oysa ben onları dinlemeden körü körüne onların sözlerini atlayıp senin beni etkileyen sözde sevgi dünyanın içine girmiştim. O sımsıcak halin ve beni kendine çeken yemyeşil gözlerin ve bakışlarınla yine etkin altına almıştın, almıştın. Senden kendimi alamıyorum işte, alamıyorum, lanet olsun. Oysa ben sana ne kadar sevgi dolu adımlarla koşsam da sen gitmiştin, gitmiştin. Biz her şeyi göze alarak yola çıkmamış mıydık? Ve gittin. Oysa yüreğim sensiz öylesine üşüyor ki, üşüyor ki.
Halbuki bir gelsen yüreğim, bedenim senin gelmeyeceğini bile bile öylesine özlem dolu ki seninle en güzel anılarımızı, saatlerimizi, mutluluğumuzu, sevgimizi geçirdiğimiz yerde bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Biliyor musun? Bir gün geleceğine inanarak bu kadar mutluyken ayrılmak, ayrılmak anlamıyorum. Kanayan yüreğime söz geçiremiyorum. Sahi söylesene, biz neden ayrıldık, neden ayrıldık? Sahi söylesene, söylesene. Biz neden ayrıldık? Neden ayrıldık, neden?